Bu ben miyim? Bu ben miyim? Kaşımı açacağım. Malzemelerim hazır. Karıştırıyorum. Kız müziği Özlem. Kapıyı kapat. Burada kaşımı açıyorum. Biraz ciddiyet. Merhaba. Kör olmam değil mi lan? Allah'ım çok. Özlem. Dua et. İhlas oku. Fatiha oku.
Bir şey diyeceğim. Biraz daha.
Kur'an oku. beş dakika oldu, ben yıkayıp geliyorum.
Ay. Ay.
Ay! Özlem! Kaşıma bak. Allah'ım! Allah'ım! Aa! Bu ben miyim? Bu ben miyim?
Dur bekle, sana boya getireceğim. Bende boya var.
Aa! Korktuğum başıma geldi.
Ağlama artık ya. Bir şey değil mi?
Ne yapacağım?
Kendall Jenner de böyle yapmış.
Bir daha boyarsam yanar. Ben böyle kaldım.
Yanmaz yanmaz bakayım. Hayır.
Nasıl story çekeceğim? Video çekeceğim.
Kaşın e, kameradan bu kadar beyaz görünüyor. Normalde bakayım.